Evet arkadaşlar, bir sabah daha saldık keçilerimizi, küçük sürümüzü otlatıyoruz. Allah bereket versin, bu sene yağmurlar güzel düştü. Onun için otumuz bol, sürümüz de az. Normalde elli tane falan olmuş olsa buradaki şu otlar maalesef olmazdı. Oo, kartala bakın. Kartal gidiyor arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da çok büyük bir kartal bir şey almış ama ne almışsa artık neyse. Otumuz bol, Allah bereket versin. Keçilerimiz de güzel güzel temizlensin. Yalnız böyle yanıma gelip de şımarıklık yapma. Git. Git otla. Gel dibime gel. Gel. Oyun mu istiyorsun? Seni takas yapacağım. Başka bir uğulakla, erkek uğulakla haberin olsun. Çünkü bize teke lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz teke de aynı kandan bırakmıyoruz. Bu yani işin kurallarından bir tanesi, temel kuralı. Şimdi mesela bu keçinin yavrusunu teke olarak bırakırsak ya sakat doğumlara sebep oluruz veyahut da bağışıklık sistemi düşüyor. Ondan sonra da hastalıklar devam ediyor sürüde. Sürüde her zaman kan değişimi diye zaten veterinerler de söyler. Mutlaka kanı değiştirmek lazım. Biliyorsunuz akraba evliliğinden sakat doğumları olur. İnsanlarda da hayvanlarda da o şekilde. O <clears throat> sakat doğumların önüne geçmek için kan değişimi yapmakta fayda var arkadaşlar. Başka da yani yolu yok. Bakın arkadaşlar. Aha. Bir sürü ot var gitmiş orada. Neyle ilgileniyor oğlak. Bakın bakın boynuz kalkmaya çalışıyor. Ha, yattı. İyi yatsın bakalım.
Daha önceki videoda da bahsetmiştik. Bir tane keçiden yaptık biz bunu. Bu keçiden yaptık. Şu anda ekranda gösterdiğim keçiden. Bu küçük sürümüzün temel taşı bu keçimiz. Yanındaki de onun oğlağı. Bu oğlakların babası çok aşırı derecede azgındı. Onu kestik tabii ki. Aşırı derecede azgın oğlaklarla, şey tekelerle pardon, uğraşmanın bir anlamı yok. Çok şımarık. Teke çok şımarık olunca, inatçı ve asi olunca oğlaklar da maalesef o şekilde oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu sene fazla dişi oğlağımız yok. Şu anda iki tane dişi oğlağımız var zaten. İki tane dişi oğlak var. O iki dişi oğlağı bırakırım kısmetse. Bu şu anda ekranda gözüken beyaz keçimiz de gebe tahminimci, tahminimizce. Bunun bakalım dişi mi olacak oğlaklar, erkek mi olacak, hayırlısıyla ne olacak bakacağız bakalım vaziyete, durumuna. Dişi olursa bırakmaya niyetim var. Bu da her zamanki gibi ayaklarımın dibinden ayrılmaz zaten. Lan oğlum git başka yere otla. Dün epey yağmur yağdı. Dün dışarı çıkarmadım. İşte video, daha önceki videoda da göstermiştim zaten. Saat on iki, on bire kadar falan bir otlattım bunları. on bir o buçuk civarında bir yağmur başladı. Otlar ıslandı, yerler de ıslandığı için tabii ki bir daha salmadım. Ot biçtim. Kafeslerine ot koydum. Yemlerini verdim, o kadar. Bakın arkadaşlar bir sürü ot var, gidiyorlar nereye? Pişt. Ha. Pişt. Ha. Eşekler ya. Gidin otlayın. Doydu karınları büyük bir ihtimalle ama yine de ne kadar çok otlatırsak bu zamanda o kadar faydası var bize arkadaşlar.
Bu sürümüzün işte temel taşı. Sürümüzün başlangıç mihenk taşı bu. Keçimiz. Geçtiğimiz hafta bir hafta arayla ikişer tane iç parazit hapı verdim buna. Geçtiğimiz haftada üç gün arka arkaya vitamin ve mineral iğnesi yaptım. İştahı yerinde. İyi. Güzel güzel. Otlasınlar bakalım. Bugünler iyi günler. Otun bol olduğu zamanlar. Arkadaşlar şimdi elektrikli tel çit sistemi ile bunları otlatma sistemine alıştırmak istiyorum hayırlısı ile. Bakalım. Araştırmalar yapıyorum. Ortalama maliyeti on bin T L'ye falan gelecek. Benim sayanın orada, ahırın orada arpa ekilmiş arpa var. Onun yanında da boş bizim arsamız var. Onu tel çit ile, elektrikli tel çit ile çevireceğim. Böylece bu koçu da zaten kurbanda vereceğiz ya. Büyük bir ihtimalle kurbandan sonra o işi hallederim diye düşünüyorum. Koçu kurbanda verdiğimiz zaman koçun parası ile bir dişi bir erkek kuzu almayı düşünüyorum. Bakalım ne gösterir hayat ve zaman, bakacağız duruma vaziyete. Ama elektrikli tel çit sistemi ile böylece çok daha pratik olacak bize.
Başında dikilmeye gerek yok. Zaten sürümüzün sayısı da az. Şu anda koçla beraber dokuz tane zaten. O söylediğim arpanın yeri ile boş arsamızın yeri bunlar için ideal. Onların içine saldık mı bunları, elektrikli telsiz sisteminin içinde rahat rahat biz de kendi işimize bakarız, dinlenmemize bakarız. Zaten çok da fazla yapmayı düşünmüyorum bu işi. Ee, kaç tane oldu benim şu anda? üç, iki daha beş tane dişi. iki tanesi oğlak, beş tane dişi var sürüde. beş dişi, beş tane de koyun olursa benim için ideal bir rakamdır yani. Fazla abartacak bir durum yok. Çok da büyüttüğün zaman işi bu sefer işin içinden çıkamayız arkadaşlar. Daha önceden ben de iki yıl öncesinde seksen tane vardı koyun. Ağır oluyor bakımı. Para da kazanamadığın zaman sıkıntıydı. Ot da yoktu iki yıl önce. Kurak geçmişti. Bu şekilde otlar hiç yoktu. Bu sefer yem almak icap ediyordu. Yemler çok pahalı idi ve et fiyatları çok düşüktü. Kuzu fiyatları özellikle. Herkes de koyunculuk yapıyordu iki üç yıl önce. Bir mal çoksa piyasada bu sefer fiyatı da düşüyor. Onun için koyunculuktan vazgeçmiştim ama beş keçi, beş tane koyun, on tane ile bir teke, bir tane de koç, on iki tane, en fazla on iki on beş tane ile sınırlamakta fayda var. <coughs> Hem bakımı kolay oluyor o zaman, sayısı az olduğu zaman, hem de verimi yüksek olmuş oluyor. Verimi yüksek olmasının sebebi de az olduğu için bakımını güzel yapıyorsunuz. Doğduğu zaman hemen ayırıyorsunuz. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar video yeter bize. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İşlerinizde bol bereketli kazançlar. Arkadaşlar on dakikayı doldurmamış video kaydı. Onun için biraz daha çekeyim dedim. on dakika olduğu zaman YouTube'a yüklemesi daha güzel oluyor.
Evet, koçun karnı doydu. Yatmaya başladı koç. Ortalama bir saat oldu bunları salalı. Bir saatte bu otun içinde karnını rahat doyuruyorlar yani.